Evet, aynı yol diye açmayacaktım. Az da olsa değiştirip yolu bugün de video yapayım dedim. Böyle yapayım bir şey. Şımartayım kendimi dedim. Çekeyim hep video. Dedim yani şu an diyorum. Daha doğrusu. <laughs> Ay ay. İşten çıktık. Bir evimize gidelim. Oradan. Ana. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Neyse. Bu da bizim iş yerinden arkadaşımız Fatih. Neyse. Ne diyordum ben ya? Bir eve gideyim, bir çamaşır mamaşır yıkamam lazım. Biraz Overwatch atarız. Hanzo'yla oynarız biraz. Onları da kısmetse yeni kanalda. Ana konsept Minecraft olsa da bu ara bayağı güzel bir ekip Overwatch yürüdüğümüz için o Overwatch videolarını da atarız. Buradan ben şey yapayım ya, değiştireyim yolu. Bilkent 3'ün oradan gideyim. Hiçbir şey olmasa değişiklik olur. Öyle. Hanzo'yu da bıraktım ya. Şeye döndüm. Soldier oynuyorum daha çok. Dırı dırı dın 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 dırı dın dırı dırı dın. Ve bugün günlerden cuma. Siz muhtemelen bu videoyu pazartesi izleyebilirsiniz. Yol ver dağlar, yol ver bana. Evet. Bilkent kampüsünden. Ya şu şeyi öğrenemedim hala. O zamandan beri şeye binmedim. Bilkent servisine. Bu en son kart okutma işi geldi diyorlardı Bilkent servisine. Acaba bizim mezun kartlarını okutup binebiliyor muyuz? İzleyenlerden Bilkent <laughs> öğrencisi olan varsa ve servis kullanan yazarsa sevinirim. Benim de merakım şey olmuş olur. Giderilmiş olur. Hop şurada kasis biraz azalıyor ama şurada kaçamayacağız bak. Gitmiş tam kasisten kaçılacak yere sen koy arabanı. Bu çocuk sonra kasise girsin motoruyla. O çıkar bence. Ki öbür şeride kadar da taştı çıkarken sonra. Neyse. Geldik. Şimdi bunlar geçecek. Sonra şu sağ taraftakiler çıkacak. Da oradan biz çıkacağız da gideceğiz de falan. Ay ay. Burası da Bilkent 2. Çamlık ne? Bir şey sitesi. Dur şuradan biraz gideyim okuyayım. Ne sitesiymiş? Park sitesi aynen. Bilkent 1 Çamlık sitesi.
Bu da Bilkent Center. Burada da Real kapanıyor ya. Batmış mı ne bir şeyler diyorlar. Nasıl batar lan? Yani Real değil de işte Türkiye'deki Real'in işletme şeyi kimse. Onlar batmış. Ben geldim. Tamam, evet. Buradan sağa dönüyoruz ki Bilkent 3'e çıkalım. Bu yoldan gittim mi acaba hiç ya? Gitmemiş olabilirim, biliyor musunuz? Yani biliyorsunuzdur, bir gittiysem çekiyorum zaten. Devam edeceğiz mi acaba? Gün içinde. Vay be, ulan burada bile trafiğe girmeyi başardım ya. Fiu, fiu. Solda Sports International var. Bilkent'in uzun yıllar şey dediler, Bilkent'e yüzme havuzu yapılmamasının sebebi bu işte Sports'ta millet üye olsun da oradan para. Yaptılar. Ben zaten mezun olduğum için gidemiyorum da mevcut hala öğrenci olanlardan da duydum. Onlar da gitmiyormuş yani, gidenlerin dediği boşmuş yani. ÖSYM'nin yanından zaten bir bağlantımız kalmadığı için mi var aslında. Neyse, çok da gaz açmayalım, ayıp. <laughs> Öyle gidiyoruz yani. Buradan devam edince sağda birazdan Bilkent Otel gözükecek. O geçtiğimiz o demin göbeğin oradan sağa dönünce Bilkent'in Doğu Kampüs. Oradan gelmiştik, bu geçen şeyi anlatmıştım. Doğramacızade Ali Paşa Camii işte falan. Öyle Bilkent Otel'i geçtik. Sağda Bilkent Doğu Kampüs devam ediyor. Şurada da Doğu Kampüs'ün bu taraftaki girişi var. Işık dediyor 160 metre sonra. Vay, sürücü adayı. Sürücü adayı kalkacak mı acaba sizce? Neyse, şuradan sağ sinyal verelim. Hop, geçtik. Şöyle açık duralım da üstümüze kırmaz kırmaz. Bu nerede durmuşsun sen ya? Park mı etmiş arabayı bir de, ayıptır ya. Evet, kasis var burada. Mercedesli sıkıştırdı motorcuyu. Affı yok. Geç la artık. Ana. İlla ara gaz mı vermemiz lazım geçmen için? Sen motorcuyu sıkıştırırsan başka motorcu Da seni sıkıştırır kardeş. Neyse. Burada da güzel içilen bir yer vardı. Oraya beton falan. Şu Bilkent 3'e gitmiyorum. Buradan Bilkent 3'ün o tarafa gidiliyor. Sonra bu arayı yaptılar. Bak eskiden nerede o yol? Tam şuradan aynen bak. Toprak dökmüşler. Kampüse giriliyordu buradan. Yol vardı. Laibo yol gibi yol. Orada yol vardı. Sonra kapadılar orayı. Şurada insanlar arabalarını çekerlerdi, böyle güzel yerde manzarası falan vardı ayağına. Buraya da beton döktüler. Lan bak şurada bir araziden ODTÜ'ye gitmeye çalışıyorduk. 2 sene önce falan galiba. Buzlu yerler çok temiz düşmüştü ha. Neyse çok da mühim şeyler değil bunlar yani. Öyle bak orayı da kapadılar. Bu çocuklar içmesin mi, sevişmesin mi yani? Ya tabii burada sevişmeyin yani de. Gerçi arabayla geliyorlar, orada da içmeyi versinler yani. Al işte. Sinyal kolu denen mübarek aletten hava. Dün geçen çektiğim binanın uzaktan görüntüsü. Solda da jandarma komutanlığı var. Şuradan da köye gireriz ve vlogumuza son veririz. O zaman böyle gene bir gün daha böyle bir vlog daha çekmiş olduk. Bu ara arayı açmıyorum ya. İyiyim ha. Yürü be Hakan. Şu yolda da pis gaza geliyorum. TT'ymiş gibi sadece yol değil gerçi de. Karşıdan araba da gelme <laughs> ihtimalinden dolayı çok da gaz da açamıyoruz. Ama yolun boş olduğundan emin olup bu yolları böyle vu vu diye hızlı hızlı gidebilmeyi isterdim. Evet. O zaman hop şuradan Beytepe Köyü Camii'ni de gördüğümüze göre esen kalın efendim.